Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Anıl Yücebaş. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir şarkıyı FL Studio Mobile'de nasıl yaparız bunu göreceğiz. Biliyorsunuz ki Ben Fero ve Anıl Piyancı'nın yeni bir teklisi çıktı, Sıkı Dur. Bugün sizlerle Sıkı Dur'un beatini nasıl yapabiliriz bunu göreceğiz. En yakın şekliyle şu anda demo versiyonu duyduğum haliyle size bunu nasıl yapacağımı göstereceğim. Şimdi gelin videomuza geçelim.
Bu şekilde dinleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi FL Studio'muzu açtık ve artık şarkımızı yapmaya başlıyoruz. FL Studio'yu açtığımızda karşımıza çıkan ekran böyle bir ekran. Bizden burada proje seçmemizi veya yeni bir proje oluşturmamızı istiyor. Biz yeni diyoruz. Yeni projemizi açtıktan sonra burada kanalları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kanallar üzerine biz melodilerimizi, ritimlerimizi yazacağız. Ana melodisini, alt beat'te bulunan notaları burada ben şöyle göstereyim size. Bu menüyü şuradan alttan tutup çektiğimizde yukarı kaydırabiliyoruz. İki parmağımızla zoom yaparak büyütebiliyoruz. Evet. Şuradan çalacağız. Notamız bu arkadaşlar. Bu notayı şimdi gelin kayda geçelim. Kayıt almak için biliyorsunuz ki şuradaki rec tuşuna basıyoruz ve direktmen kaydımıza başlıyoruz. Kaydı metronom tutturmak için şuradaki M tuşunu açmanız gerekiyor. Bunu da BPM üzerinden açabilirsiniz. Başlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi notalarımız bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi bu notaları daha böyle orijinale yakın bir şekilde nasıl yapacağız onu da göreceğiz. Öncelikle ritimlerimizi yerleştirelim. Bu ritimlerimizi yerleştirmek için şuradan artı butonuna basıyoruz. Drum sequencer'ı açtığımız zaman karşımıza şöyle bir ekran çıkar. Burada görüyorsunuz ki seslerimiz var. Kicklerimiz, snare'lar, hat'ler. Yine kayıt tuşuna basıyoruz. Çalmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde şimdilik düzenlemiyorum. Hemen hat'lerimi vuracağım. Yine kayıt tuşuna bastım.
Evet. Yine çok kaçmalar olduğunu farkındasınızdır. Ben de farkındayım. Onları şimdilik es geçiyorum. Şu snare'ı vuracağım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi ritim bu şekilde kaydetmiş olduk. Şimdi ritmimizin içerisine giriyoruz. Çift tıklıyoruz. Headlerimizin sıklığını ayarlıyoruz. Bazen bu seri şu aralara koyamadığınız zamanlar olabilir. Bu da ölçünün birimlere ayrılmasıyla alakalı. Onu da sağ, sol üst köşeden şuradaki mıknatıs tuşuna basıyoruz. Basılı tutuyoruz elimizle. Buradan ne kadar serilik yapmak istiyorsanız 1'e 4, 1'e 6, 1'e 3, 1'e 2 sıklığı ona göre ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Orijinale en yakın sesi yakalamak için üstüne üst üste farklı sesler de kullanabilirsiniz. Bulamazsınız orijinal gibi bir ses. Bu tarz efektli seslerde bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bası da buradan yine artı butonuna bastık. İster Direct Wave'den bir bas seçebilirsiniz. Şurada synth basslar bulunuyor. Bunların içerisinden bir ses seçebilirsiniz. İsterseniz de diğer seçeneklerden kendiniz arayıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Benim seçtiğim Fat Analog isimli bir bas. Şimdi bunu kullanacağız. Kaydı açıyoruz. Kullandığımız ses şurasıydı. Melodimiz şuradaydı. Tekrar. Evet. Bu şekilde de basımı çalmış oldum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şarkımızın beat'i artık hazır. Bundan sonrası gerekli yerleştirmeler, verse 1, verse 2 şeklinde okuma kısımlarının olduğu yerlere ayarlamak, artı efekt eklemek, geçiş efektleri, ritim atakları gibi. Bunları da zaten programın şu kısmını kullanmayı öğrendikten sonra kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben kısaca size nasıl beat yapabileceğinizi öğretmiş oldum. Bir trap şarkı daha sizinle yapmış olduk. Bu şekilde dinleyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trap şarkı yapmak bu kadar FL Studio ile basit ve kolay. GarageBand ile daha daha basit. Yine GarageBand için de yaptığım çalışmalar var, videolar var. Bunları da izleyip görebilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.